Hükümet tarafından dar gelirli vatandaşlar için yeni bir paket düzenlendi. Paket kapsamında 6 milyon vatandaşın 30 milyar değerinde eğer 2000 TL'nin altındaysa icralık faturaları devlet tarafından tasfiye edilecek. Samsun halkına konuyla ilgili ne düşündüklerini sorduk. Bakalım Kanal S mikrofonlarına ne söylediler?
İyi olur da yani bu geçicidir yani. Devamlı olsa niye vatandaş kendi şartlarında daha iyi olsa olmaz mı yani? Ekonomik olarak kendi güçlerini düzeltseler şeylerini daha iyi olmaz mı? Yani başkasından siz yardım alsanız ne kadar alacaksınız? Ne kadar sürecek?
Tek seferlik değil, sürekliliği olsun bu yardım.
Tabii tabii sürekli olacak. Yaşam süreklilik yani. Şimdi sizin belli bir yaşınız var. Şimdi hayat devam ediyor. Ne yapmanız lazım? Sen şimdi ufak tefek belki çalışıyorsunuz. Ama bana göre zor yani. Şartlar zor.
Vatandaşa bir can suyu olur en azından. Neden imkansız görüyorsunuz peki?
Bence imkansız bir şey bu. Olacak gibi değil. Bu pahalılıkta, bu şeyde. İki günde bir mazota zam geliyor. Bunu onları yapacağına mazotu düşürsene daha iyi can suyu olur. Pahalılığı düşürsünler.
Fatura desteğinden ziyade genel olarak siz ekonominin düzelmesini istiyorsunuz.
Yani ekonomiyi düşürsünler. Herkese yansısın bu. Öyle değil mi?
Eğer bu şey borcun silinmesi adil olarak, adaletli olarak sağlanırsa sorun yok bence. Ama hani bir tarafın yanında olan, yanlı olan veya bir tarafın şeyine tarafında olanların yararına olacak bir şeyse bu yani daha öncekinden pek bir farkı kalmaz. Yani hak yerine gelmez. Asıl amaç yerine ulaşmaz diye düşünüyorum o zaman. Ama adaletli aranılırsa güzel bir şey olur. Yani olursa tabii ki olur. Hani güzel olur. Ya dediğim gibi biz can suyu olur. Yani güzel olur ama ben adaletli olursa anca şey amacına ulaşacağını düşünüyorum. Yani diğer türlü yani sadece havada söylenmiş, havada kalmış bir şey olur.
Vallahi faaliyete geçerse iyi bir uygulama. Niye? Dar gelirli vatandaş için ödeme yapılacaksa sıkıntı yok.
Bana şu anki şeyimizi yani devletin şu anda gidişatından, başımızda olan yani Cumhurbaşkanımızdan şu anki konumu, şu anki hayat mücadelesini eğer devlet büyüğü bu konuda bir şey söylemişse, bir şey denilmişse ben buna itibar ederim. Yani benim buna saygım sonsuz, itibar ederim. Ha, benim böyle bir şeyim var mı? Yok ama olan arkadaşlarımın da olmasını böyle hani silinmesi için o konuda bir şekilde rahatlamasını isterim. Ama devlet yapar mı?
Eğer bunu Cumhurbaşkanı kendi ağzından söylemişse bu zamana kadar nasıl güvendiysek bundan sonra da güvenmemiz lazım. İnşallah yapar.
Evet, böyle bir uygulama şu anda gündemde efendim. Vatandaş olarak sizler de diğer vatandaşların icralık olan faturalarının ödenmesini istersiniz.
İsteriz. Niye istemeyelim? İsteriz. Vatandaş her zaman, şimdi ben şöyle söyleyeyim. Bir ev reisi, 4-5 çocuklu bir baba düşün. 4-5 çocuklu bir babanın geriye dönüp de evlatlarına baktığı zaman evlatlar babadan bir şey bekler. Değil mi? Evlatlar babadan her zaman bir şey bekler. Babadır çünkü bu. Şimdi ben devlete ne diyebilirim? Devlettir. Yapar, yapar. Ya bu zamana kadar yaptığı şeylerin, konuştuğu konuştuklarının, sözlerin tamamen arkasında durduğunu da hemfikiriz yani.
Her şey, devlet ne yaparsa iyi yapar. Hiçbir devlet kötü bir şey yapmaz. Sen nasıl bunu görevini biliyorsan o da aynıdır. Bu kadar basit.
Tabii ki ödeyemeyen insan mutlaka bunalmıştır, ödeyemiyordur. İyi bir yani ilaç gibi gelir herhalde ödeyemeyen insanlara. Ama şimdi bunun da insanlar fırsat bilip yarın bir gün ödememeye başlarsa millet, o da kötü bir şey yani. Ama ödeyemeyenlere yardım etmek lazım. Vallahi şimdi bence ödeyemeyene ya, ödemeyenleri gözeter. Devlet bilir ödeyemeyenleri. Durumuna göre hareket etmek lazım. Bu sefer ben de ödemem. Yani ben de ödemem ama insanların gelir durumuna göre devletin yardım etmesi iyi bir şey.
2000 lira neye yarar ki? Değil mi yani?
Bir vatandaşa bir can suyu olur mu sizce?
Yani o
Bu uygulamalar...
bence olmaz. 2000 lira çünkü değeri kalmadı ki. Bir şeye yaramıyor. 30 bin lira ne ki? Bir çeyrek altın. 2000 lira. Değil mi?
Peki sizce sıklaşsa bu tarz uygulamalar?
Ya, sıklaşsa iyi olur. İleride olsa iyi olur. Ama bir kere mahsussa olsa ne yazar, olmazsa ne yazar. Yani artık değer kalmadı. Değeri kalmadı iyice. Çok çok az bir şey olursa iyidir. Hani dar gelirli vatandaş ona 1 lira 1 liradır. Adam bir simit hesabı yapıyor. Bir simit fazla yerse o gün yarın için aç kalır.
İhtiyacı olan vatandaşlarımıza devletin yardım etmesini yerinde buluyorum. Doğru, onaylıyorum. İhtiyacı olanlara.
Eğer destekleme yapıyorsa tabii ki güzel bir uygulama. Yani dediğiniz gibi ben çok politikadan anlamam. Yurt dışındayım ben. Çok anlamam ama Türkiye'deki vatandaşın durumu belli. Tabii ki bekleriz ya. Yani vatandaş öyle etmet yediği yok. Ben geleli ben emekliyim. Ben 3 aydan beri, 4 aydan beri buradayım. Ama kötülemek istemem Türkiye'yi hiçbir zaman. Ama dediğin gibi Vatandaş zor geçiniyor.
Vatandaşa bir can suyu olur.
Tabii ki ya. Yani bugün öyle almaması yem veriyor deste. Çok güzel bir şey.
Daha sık olmasını istersiniz mi?
Daha sık olmasını isterim. Tek 2000 TL ile 2000 TL'lik vatandaşlar için olmaması lazım. Bunun daha fazla herkes için, dar gelirli vatandaşlar için olmasını isterim. Tabii tabii muhakkak yani dar gelirli insanlara yardımın bir kez değil birçok kez yapılmasını canı gönülden isterim.
Gelirli vatandaşa can suyu olur mu?
Can suyu olur efendim. Çünkü adam bunalmış, ne olur? Adam bir nefes almış olur.
Ne söylemek istersiniz?
Yardımcı olmasını isterim. Çok iyi bir şey yani bu. Hükümetin çok iyi bir şeysi bu yani. Dar gelirli vatandaşlara bu konuyu yapması çok iyi bir şey.
Dar gelirli insanlara bir nefes olur ama daha limitin artırılması lazım. Yani 8'e 10'a bulması lazım. Çünkü geçim şartları çok ağırlaştı. İnsanlar yani toplum içerisinde yani insanların psikolojisi bile bozuldu. Yani geçim şartları çok ağırlaştı. Bu limiti 8'e çıkması lazım normalde. 2000 lira çok az. Tabii göstermesini isteriz. Mesela örneğin diyelim ki bir insanın 20 milyar borcu var. Asıl borcu 8. 8'ini al, gerisini hazineden ödesin. Devlet öbür taraftan kıssın.
Yani iyi bir şey tabii vatandaşların hani rahatlaması için, önünün açılması için, yani ailelerin bir ortamda huzurlu yaşamaları için tabii ki güzel bir şey. Yani şu anda vatandaşın psikolojisi bozuk. Hani iyi o vatandaşın da psikolojisi bozuk, kötü durumda olanlarınki de bozuk. Hani bizim bir eğitime ihtiyacımız var.
Sebebi geçim sıkıntısı mı?
Geçim sıkıntısı, anlaşmazlıklar, ailelerin anlaşmazlıkları, gençlerin anneden babadan uzak durmaları. Bunlar çok önemli bir şey. Bizim eğitim. Eğitimimizin baştan böyle güzel bir şekilde yani konuşulup, araştırılıp, hani böyle incelenip ona göre eğitim yapılması gerekiyor.
Vallahi hükümet öyle düşünüyorsa iyi düşünmüş demek ki. İyi yapmış. Ben tercih ederim. Teşekkür ediyorum hükümete. Tabii ki öyle olsa daha iyi olur. Hükümetin ve vatandaşın yararına olur. Hem hükümetin hem de vatandaşın yararına olmuş olur.
Biliyorsunuz ekonomi.